Evet, selam. Bugün ilk kasılması gereken ağır tankların videosu var. Beraber ona bakacağız. 3 tane tank var. İlk sırada ilk kasılması yok. Yani ilk sırada E5'imiz var. 3. sırada daha doğrusu. 3. sırada E5'imiz var. Niye E5? Çünkü bu 10.3'ten sonra tankın zırhı ve diğer özellikleri fena olmayan bir şekilde geldiler. Ve 3. sıraya ben E5'i koyuyorum. Hattı da fena değil. M103 birazcık sizi üzebilir gerçi ama T30 ve T29 bence güzel tanklar. Hatta hani bu arada bir şey demek istiyorum. Bu ilk kasılması gereken ağır tanklar ya da bunun yarın da medium'ları var. Bunlar en iyi tanklar değil. Yani en iyi 3 ağır tank değil bunlar. Bunlar en iyi kasılması gereken 3 tank olarak koydum ben size. Demek istediğim şey şu. Eğer bu videoya ihtiyacınız varsa zaten oyunla ilgili bazı sıkıntılarınız vardır ya da tam emin değilsinizdir. O yüzden bu videoyu çekiyorum ben. Hat olarak da bakacağız bu seriye. Mesela sonuçta bu tankı kasacaksınız. Ne kadar son seviyesi sizi ilgilendirse de hatı da bir işkence mi olacak yoksa bir rahat mı olacak? Bu da önemli. E5'in hattı işkence değil ama Tier 9'u sizi birazcık üzebilir, yorabilir. Ama son seviyesi E5 gayet güzel. Peki neden E5'i öneriyorum? Çünkü E5 çok spesifik bir ağır tank. Tek ağır olmayan özelliği yan zırhı bence. Kafa zırhı bir ağır tank, topu bir ağır tank, DPM'i ağır tank, yükleme süresi ağır tank. Tek ağır tank olmayan şey yan zırhı. Yani 3. sıraya bunu koyuyorum. Ya bu ne demek bu arada? Hani birinci sırada olan tank, alacak olan tank sizin bence ilk kasmanız gereken ağır tank demek anlamına, o anlama geliyor. E5'te 3'e koydum çünkü dediğim gibi tam böyle yan zırhı olmadığı için aslında kısaca böyle ve bu kadar. <laughs> Bu kadar. Sadece yan zırhı olmadığı için 3. sıraya koydum E5'i. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Hani özelliklerinden çok kısaca bahsedeyim. Hani topu Amerikan topu, yani çeviri hatları güzel yapan bir ağır tanka göre tabii. Ne kadar Amerikan da olsa bir ağır tanka göre kıyaslıyoruz. Ağır tanka göre çeviri hatları güzel yapan, hareketliliği ortalama olan, zırhı, kafa zırhı güzel, gövde zırhı ortalama olan, ortalama bir ağır tank aslında. Şimdi burada E5'te ne yaptım ben? Direkt maç başı ortaya geldim. Bu köprüyü kullanmayı çok seviyorum. Çünkü tankımın da kafasının zırhlı olduğunu biliyorum. Yolda gelirken de iki tane şanslı atış sektirdik bu arada. Yine çok ince açılarda yan zırhından bir şeyler sektirebilirsiniz. Mesela bu maçın başında olan şey gibi. Kafası da zırhlı ama böyle tabii kafanızı komple bir tane TD'ye yan çevirmeyeceksiniz benim gibi. Ben gerçi o adamın orada olduğunu bilmiyordum. Yine öğrendim. <laughs> Hasar yiyince fark ettim o adamın orada olduğunu. Önüne bir tane 60 TP var derken soldan KPFZ yedik. Kendimi kötü bir duruma soktum. Aslında orada daha fazla beklemem gerekiyordu. Çünkü tankımın tek zırhlı yeri aslında kafa zırhı ve burada da onu görmüş olduk.
Böyle daha çok böyle ön altımızdan, hatta bunun ön üstü de nerflenmişti. Yan zırhı zaten çok iyi değil. Zırh olarak sadece kafası güzel. O yüzden ben 3. sıraya koydum E5'i. 3500'e sektirmişiz gerçi. O güzel. O köprüyü kullanmayı seviyorum. Güzel kullanmışız da köprüyü zaten. Şimdi bir kayıtta bakalım. Kaydı önce çektim. Sesi sonra yüklüyorum. Ne yapacağız? Sıradaki tanka bakacağız. İkinci sıradaki ağır tank Kranvagn. Evet, tuhaf bir şekilde Kranvagn. Normalde Kran'ı 3'e koyacaktım. E5'i 2'ye koyacaktım. Neden yapmadım? Çünkü abi sanki Kranvagn'ın otomatik yeniden yükleyicili olması bu tankın ilk kasılması gereken ağır tanklardan biri olmasına engel değil gibi hissettirdi bana. Çünkü Kran çok güzel olmuş ve gördüğünüz gibi hattı da güzel. Hani Emil 2 yine size 9 seviyesi biraz uzayabilir. Hani son seviyeye çıktığınızda, yani 9-8 maçlara düştüğünüz zaman Emil 2 sizi üzmez. Ama düşük seviyeye çıktığınız maçlarda ise kesinlikle kafanıza güvenmeyin. Sürekli kaçak oynayın ve mümkünse karşınıza sürekli 9 seviye, yani 9-10 düştüğünüzde karşınızda da 9 seviye tank, yani rakip almaya çalışın. Buna çok dikkat ederseniz o da güzel tank. Emil 1 zaten güzel bir tank. Hani 8 seviyede gayet güzel vinil kastıran, sizi baymayan bir tank. Kranvagn'ı zaten ikinci sıraya koydum. Bu özellikle 10.3'ten sonra. Bir de 10.3'ten sonra gelen bütün değişiklikleri, yani şey mesela burada E5, Kranvagn ve birinci sıradaki tankın 10.10.3'teki değişikliklerini açıklamalara yazacağım bu 3 tankın. Şimdi her video açıp da özelliklerine bakmayalım notlardan. Oraya bakacağım, oraya yazacağım. E, isteyen oradan bakabilir. Şimdi Kranvagn neden ikinci sırada? E5 neden üçüncü sırada? Çünkü bence Kranvagn 10.3'ten sonra bu aldığı maksimum hız buff'ıyla, hareketliliğiyle ve en önemlisi DPM'inin daha iyi hale gelmiş olmasıyla ikinci sıraya kadar çıktı benim gözümde. Zaten ben seviyordum Kranvagn'ı. Hatta ne yalan söyleyeyim, bir buff'a ihtiyacı olduğunu düşünmüyordum. Zaten ben önceki halini oynayıp seviyordum. Ama Wargaming öyle düşünmüyor ve buna yapacak bir şey yok. Olay neyse, durum neyse ona ayak uyduracağız. Ve Kranvagn şu an gayet güçlü bir tank oldu. Ben motor boost'larda nişan boost kullanmayı tercih ediyorum. Neden? Çünkü bilmiyorum. Aslında bazen nişan boost çıkartasım geliyor. Ya da yani bu tankın sonuçta maksimum hızı bufflanmış da olsa yine hantal, yani yalan yok. Yine de hantal demişim. Yine de yavaş bir tank maksimum hız olarak. Bazen böyle nişan boost'unu çıkartıp da repair almak istediğim oluyor. Çünkü çok fazla palet hasarı, çok fazla amma hasarı, çok fazla sürücünüz gidiyor. Klasik böyle İsveç kasası olduğundan dolayı STR'de de aynı şey var zaten.
Ama ben şu an nişan boost ve motor boost'u aynı anda kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bir neredeyse garanti atış yapmak var, bir de garanti atış yapmak var. Bazı durumlarda sizi kurtulabiliyor ve mesela bu maçta bana ya büyük yardım, yani bana yardımcı olduğu gibi bu nişan boost size de yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani ikinci sıraya koydum. Tamam, hem şarjörlü bir tank oynamayı öğrenmek için bence çok güzel bir tank. Hem de aynı zamanda kendisi de güzel. Hani bunu nasıl, ben de şaşkınım aslında. Ben bu tankı ikinci, üçüncü sıraya koyacaktım. Bu arada bu benim hatam. Baktım da şu an bayağı saçma bir atış yemiş. Buna hiç gerek yokmuş. Yani normalde hatta şöyle yapacaktım. Type 71'i alacaktım. Kranvagn almayacaktım. Hani ikinci sıraya ya da üçüncü sıraya Type 71'i koyar, sonra E5 yapardım. Ama Kranvagn'ı şans vermek istedim, almak istedim ve pişman olacağımı düşünmüyorum. Çünkü illa oyunu öğrenmek için böyle normal ateş eden ya da şarjörlü olmayan tanklara falan gerek olduğunu düşünmüyorum. Kranvagn'da ben ikinci sıraya koydum ve gayet güzel bir şekilde size hem kastığınız zaman ağır tankı öğretir. Sonuçta hani bu videoyu en çok ihtiyacı olanlar böyle ilk defa ağır tank ya da ilk defa demeyelim de ya da garajında belki çok fazla ağır tank var ama hiçbiri doğru olanlar değil. Bu da olmuş olabilir. Mesela senin 20K maçın var ama garajında mesela bu gösterilen 3 tane tankın hiçbiri yok ve sen mesela 50B kasmışsın ve çok zorlanıyorsun. Demek istediğim şeyi anladınız yani. İlk kasılması gerekenler bence bunlar ve Kranvagn da ikinci sırada. Burada bire bire kaldım bu arada. 150 canım var ve rakipteki M454'ün de canı 900'den mi düşürdük galiba. Bir tane HE attı ve kafam yukarıdaydı. Özellikle kafamı yukarı kaldırıyorum ki HE atma ihtimali yüksek. Bu seviyede hani birçok kişi HE atmayı biliyor neredeyse. İyi de olsa kötü de olsa. Kopalama vurursa 154 çekebilir. Ama yanaklarımı vurursa, topumun yanındaki yanakları vurursa o kadar hasar vereceğini düşünmüyorum. Buradan bakın mesela nişan boost'um var. Onu kullanmamışım. Evet, gerek yokmuş beyler. <laughs> Gerek yokmuş yani, evet. <laughs> Tankımın bu arada yanakları çok zırhlı olduğu için genelde böyle ağır tanklardan, medlerden yanağınıza sıktıkları zaman şey yemiyorsunuz. HE hasarı yemiyorsunuz bile. Bu da güzel bir replay'di. Şimdi son sırada ne var? Ona bakalım. Son sıraya abi ben 60 TP'ye koydum. İşte Allah Allah alarm çalıyor. Abi ben son sıraya 60 TP'yi koydum. Çünkü Şaşırdım, şaşırtıcı yani <laughs> ben de şaşırdım. Ama neden? Ve en büyük etkeni aslında hattı. Oyuna yeni başlayan birisi ya da işte yanlış tank kasmış birisi, siz anladınız beni. Çok zorlanmak istemeden çabucak bir X seviye tankı, 10 seviye tankı ulaşmak istiyorsanız bence 60 TP doğru olan tank. Hem hat olarak hem son seviye tank olarak gayet güzel. Şimdi 7. seviyesine bakıyoruz. Adını bilmediğim bir şey var ama tankı biliyorum. Tank çok kötü, tamam. Yani tamam, yalan yok. Şimdi tank çok kötü. Ama 8 seviyesi 53 TP. Benim onda 2K maçım var. Hala Wirnet kasıyorum. 50 TP var 9 seviyesi. Gayet güçlü bir tank. Hani seviyesindeki diğer ağır tanklara bence fark atmaya meyilli bir tank. Gayet güçlü. İlk seviyesi 60 TP zaten bahsedeceğim ve o da güçlü bence. Hani şey değil. Böyle eksik ya da kötü bir tank değil. Özellikle bu şeyden sonra 10.3'ten sonra gerçi çok bir şey değişmedi. Daha böyle ağır tankımsı oldu. E, yani bence 60 TP abi birinci sırada. Hani ilk kasmanız gereken ağır tank bence 60 TP. Neden 60 TP? Hani hattını geçelim. Seviye ona göre bakalım. Hani neden bu tank? Sonuçta hattı için kasmıyorsunuz yani. Sonuna kadar uğraşıp uğraşıp seviye 10 olanını almak için uğraşıyorsunuz. Şimdi neden? Çünkü 60 TP hantal değil. Çünkü 60 TP hantal bu hareketliliğine göre gayet güzel bir zırhı var. Çünkü 60 TP ilk defa böyle ağır tank ya da daha şöyle söyleyeyim, ilk defa demek doğru olmayabilir bazı durumlarda. Ağır tank oynadığı zaman 380 vurmaktan hoşlanmayanların hoşuna gidecek bir topu var. Çünkü 60 TP ilk kasılması gereken ağır tank <laughs> benim gözümde. Neden? Topu çok kötü değil. Topun isabeti sizi üzecek bu arada ama inanılmaz berbat değil. Mesela TL'de yaptığım atışı her zaman yapamazsınız. Haberiniz olsun. Hani aynı atışı aynı mesafeden 5 atış yapın. 3'ünü ya da ikisini ya da 3'ünü falan vurursunuz mesela. Uzak mesafe, bu benim hatam. Bu atışa bakmayın. Bu atış benim hatamdı. Uzak mesafeleri sıkarken saçınız başınız yolabilirsiniz ama sonuçta 60 TP oynuyorsunuz. Ağır tank oynuyorsunuz. Neden uzak mesafeyi sıkmaya çalışıyorsunuz mesela? Öyle top olarak sizi birazcık üzebilir. Alfası güzel. Daha iyi oldu alfası. Tamam. Hareketliliği çift benzin kullanıyorum ben. Buna çift benzin de gayet güzel. Ben seviyorum. Hani böyle cüsseli, böyle zırhlı bir tankı çift benzinle öyle bir hızla hareketlilikle götürmek hoşuma gidiyor. Zırh olarak da kafa zırhı gayet güzel. Gövde zırhının ön altı çok ince. Hani karşınızda mesela şöyle bir şey genelde olabiliyor. Nişan alması iyi olmayan birisi ön altınıza atıp da ön üstünüze vurabiliyor. Mesela saçma tanklar bunu yapabiliyor da full aim almayan tanklar yaşayabiliyorsunuz. Buna güvenmeyin. Tabii buna güvenmeyin ama. Sadece bu bir ihtimal. Böyle şeyler yaşanıyor. Haberiniz olsun diye söylüyorum.
Ve benim bu tankta beğenmediğim şey çok fazla weak spot'u var. Ama o da kafasında değil. Weak spot ne demek? Weak spot zayıf nokta demek. Zayıf noktası çok fazla ama o da kafasında değil. Kafasında tek zayıf noktası şey, kupolası. Bir tane. O da kupolası da bayağı küçük. Kafası zırhlı. Büyük ihtimalle hiçbir tanktan hasar yemezsiniz hull down'da. Nasıl hull down yapılacağını da videosunu çektim. Ona da bakabilirsiniz. E, ama demek istediğim şey şu weak spot olarak tankın kulesinin altı dik bakarken side yapar, mesela side yapamıyorsunuz, paletleriniz çok ince. Kule gösterirken side, kafanızı yan tutamıyorsunuz, yanından çok fazla hasar yiyorsunuz gibi. Ama buna rağmen ben 60 TP'nin birinci sırada, bu maç win bu arada. Bütün bunların içinde bunlara rağmen ilk sırada olacağını düşünüyorum. O yüzden ben 60 TP'yi ilk kasılacak ağır tanklarda birinci sıraya koydum abi. Fena değil, güzel güzel bir maçtı. Hani kötü oynadım ama bu videoyu sabahın 5'inde falan çekiyordum. <laughs> Neyse, video bu kadardı. Discord'da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.